Ya Ankaragücü çok şey kattı bize ya. Şöyle kurumsal olarak o zaman mesela ilk kitapçı olan kulüptür. Mesela Ümit Milli Takım'a seçildiğiniz zaman primi vardır, A Milli'ye seçildiğiniz zaman vardır, cezai şartları vardır. O kitapçı sezon başı size verirlerdi böyle. Ve hiçbir zaman bir lira bile bir paranız sekmezdi. Size bir şey anlatayım. İsmail amca vardı, İsmail Tunca. Zekai Tunca'nın amcasıdır.
Oo.
Türk sanat müziğinde.
Evet, efsane isim.
Bizim kulüpte muhasebeciydi. doksan sekiz yılında Galatasaray'a transfer oldum. Ondan sonra işte imzalar atıldı. Ben kamptayım. Baktım İsmail amca arıyor. Buyur İsmail amca, nasılsın, iyi misin falan filan. Hasan'ım dedi ya, bir bana banka hesap numarası yollar mısın? Hayırdır dedim. on beş günlük maaşımı yolladılar biliyor musun?
Ankaragücü'nde oynadığınız dönemde.
Ankaragücü'nde on beş günlük maaşım kalmış. on beş günlük yani bir ayda bir alıyorduk biz. O zaman maaş vardı. Futbolculara maaş verilirdi. Ee, şimdiki asgari ücret gibi düşünün.
Evet.
Ee, bana on beş günlük paramı yolladılar. Ankaragücü öyle bir kulüptü. İnşallah bundan sonra daha böyle doğru, akıllı kişilerin yönettiği tekrar başkent Ankaragücüsüz olur mu ya?
Olmaz hocam. Hocam bu arada taraftarı olan camia Ankaragücü, Bursaspor, Eskişehirspor.
Evet. Evet. Ya bir de bana kızmasın kimse ama şehir takımları olsun kardeşim ya. Ya Eskişehir'in, Bursa'nın, ne bileyim Adana Demirspor'un, Ankaragücü'nün, bunların olmadığı lig yani İzmir'den daha çok takım, Adana'dan daha çok takım, ne bileyim Elazığ olsun, bir şehir takımları olsun. Hani o deplasman hissedilsin.